Rasyonel Yatırım'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Tera Yatırım Menkul Değerlere bakacağız. Teknikte görüyorsunuz kral dönüyor mu bakacağız. Birazdan teknikte ayrıntılara geçeriz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tavan yaptı bugün Tera Yatırım. Tera Yatırım 20 Ocak itibariyle tavan yaptı. Dün de yapmıştı. Ardından hemen akışlarını da incelerseniz 21 Ocak'tan itibaren Şubat'ın 20'sine kadar arkadaşlar kredili işlemlere ve açığa satışa konu edilemeyecek. Yani volatilite bazlı tedbir sistemine benzer, hatta volatilite bazlı tedbir sistemi de diyebiliriz buna. Aynen öyle de zaten ismi görüyorsunuz burada. Öyle bir tedbir kondu. Böyle bir olay var. Aynı zamanda MKK da gelmiş. Burçelik'e de gelmiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda Burçelik, yani Bursa Çelik olarak da geçiyor. Şimdi burada bakmış olduğumuzda ciddi bir kırılım göreceğiz. Teknikte birazdan anlatacağım sizlere bunları. Fazla bir şey mi var böyle? Hani ne oldu da böyle oldu? Arkadaşlar zaten çok yüklü, bayağı bir küfürü yedi. Yani açıkçası Tera Yatırım yatırımcıları tarafından. Kandil mesajı kutlamıştı. Kutsallarla ilgili de bir şeyi oldu, paylaşımı. Tabii ki mübarek kandilini kutlaması gayet takdire şayan bir durum. Ama altta Twitter'da bile hani küfür yedi dediğim şaka değil. Altta hani mecaz-ı mürsel olarak söylüyorum. Düpedüz tabii ki böyle sövecek halleri yok yani orada Twitter'da da yazı yazmanın belli kanuni yaptırımları var. Bunu da bilmenizi isterim tabii ki. Yani ne oldu orada işte Twitter'da baktığımızda bir sürü altına dolmuş. Sen önce soyduğun paraları var falan filan bilmem ne. Ya sonuçta biz gerçeklerle hareket ederiz. Bunlar dedikodu, rasyonel yatırım olarak biz işin rasyonel kısmına bakacağız. Birazdan teknikte anlatacağım zaten. Arkadaşlar baktığımızda takaslarına bakalım. Ne oldu yani son bir haftada kim aldı malı, ne yaptı yani? Son bir haftada yatırım fonları toplamış. Bakın yani millet ağlarken toplamış adam. Tera kendi kağıdını kendi almış. Dolce almış, Info almış. Yani burada aslında bazı olaylar belli. Son bir ayda baktığımızda da iş yatırım bayağı almış. Yatırım fonları satarken. Yatırım fonlarının çoğu sattığı için bu biraz da böyle olmuş arkadaşlar. Ama son bir aydaki durum böyleyken hani Citi de mesela almış son bir ayda. Citi de yavaş yavaş geliyor ardından. Bakın son bir haftada bakın çok önemli olaylar var. Deutsche Bank resmen alış yapmış ya. Deutsche Citi'de satmış ama Citi'nin sattığından daha fazlasını Deutsche almış. Bu da önemli bir detay mesela. Daha sonra Info yatırım var Deutsche'nin ardından. Tera kendi kağıdını kendi yine almaya başlamış. Yatırım fonları da yeniden toplamaya başlamış. Bu bir işaret mi? Olabilir arkadaşlar. Neden olmasın? Şimdi baktığımızda ne zamandan alırım? Şimdi ne zamandan itibaren bakalım. 13'ü ile şimdi mesela 15'i ile 20'si arası bakalım. Yani daha az. Cumartesi pazarı da dahil edecek ama cumartesi pazar alım olmuyor. Yine aynı şekilde yatırım fonları Tera Yatırım, Dolce.
Yani şey bozulmamış yani prensip. Peki son iki gündür kim alıyor ona bakalım. Yatırım fonları, İş Bankası yani İş Yatırım, QNB. Satan kim? Citi satıyor, Bankof satıyor. Bakın Bankof satmasına rağmen ki satmış, çok yüklü de satmamış yani. Bankof böyle yüklü yüklü satsaydı tabii bir tahtada bir böyle bir tabana doğru gidiş olabilirdi. Şimdi zaten ben bunu Rasyonel Yatırım YouTube kanalını açtığınızda defaten Tera videosu var, görürsünüz. Gerçekten de iyi. A1 Kapital'le de sürekli kıyaslıyorum. Bilenler bilir. Kıyaslama videolarımız çok. Burada baktığımızda çarpanlar fevkalade. 3.83 FK, firma değeri bölü FAVÖK 4.18. Yani hala hisse çok cazip, onu söyleyeyim. Hani temelde hiçbir sorun yok. Neredeyse kusursuz. Satışları artmış, FAVÖK artmış, kar artmış. Yani böyle bir hisseyi kim almak istemez ki? Hala çok cazip. Ama sonuçta borsanın kuralı gereği hiçbir hisse sonsuza kadar çıkamaz. Ve mutlaka bir düzeltmeye uğrar. Borsanın cilvesi bu zaten. Düzeltme de oluyor yani hani teknikte birazdan bakacağız. Hani biraz hani yeni izleyenler için görün diyorum yani. Hani 6 ayda da %101 yapmış zaten. Son bir yılda da 21 katı gitmiş hisse. Son 3 yılda da 10 katı gidebilmiş. Yani tüm zamanların en iyi performansını bu yıl verdiğini söyleyebiliriz. Karnesine baktığımızda karlılık 2 bölü 6, büyüme 5 bölü 6, borçluluk 5 bölü 6 olarak görünüyor. Hani borcu yok, harcı yok. O yönden de çok iyi. Yani likidite oranları harika. Cari oran 1,5'un üstünde. Likidite oranı 1,5'un 1.2'nin üstünde. Nakit oran 0.2'nin üstünde. Kaldıraç oranı sadece yüksek. Biraz borçlu. Biraz artıyor ama ona karşın borcunu çok iyi idare ettiği için problem yok arkadaşlar. Aktif karlılık çok çok yüksek. Borsada böyle bir hisse bulmanız çok zor. Aktif karlılığı çılgınca iyi arkadaşlar. %65'lerde. O yüzdendir ki zaten çok çok iyi. Öz sermaye karlılığı %200'lere bulmuş. %221. Yani inanılmaz bir şey. ROIC'e baktığınızda da yine aynı şekilde yatırılan sermayenin geri dönüşü %29'ları bulmuş. Hisse başına kar da 49 lira arkadaşlar. Yani <laughs> giderek de artıyor. Ondan dolayı zaten fiyatı da artıyor. Şimdi hisse fiyatı artıyor daha doğrusu. Şimdi baktığımızda 700 milyon ödenmiş sermayesi yani toplam lot sayısı. Bunun %34'ü halka açık. Yani yaklaşık olarak 210 milyondan fazla hisse var. Katılım endeksine de uygun değil. İnanç gereği hassasiyeti olanlara buradan duyurulur. Tabii bu gidiyor kendi fonu kendi kağıtlarını alıyor yani. Böyle de bir olay var. TLY fonunun %9'u mesela Tera'nın kendi kağıdı. Tera Yatırım. Şimdi buradan baktığımızda aşağı doğru ben indiğimde bu yıl bakalım nasıl bir bilanço gelecek. Bakın yani genelde yıl sonu bilançosu kötü geliyor mesela Tera'nın.
Geçen sene FAVÖK'ü öyleymiş. Satışları düşmüş mesela geçen sene. Geçen sene yine aynı şekilde ama net karda zarardan kâra geçirttirmeyi başarmış. Geçen yıl son çeyrekte, yani 2024 son çeyrekte. Biz şimdi 2026'dayız. 2025 son çeyreği bekliyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için bunu da anlatalım. Şimdi burada baktığımızda olayın başka bir detayı daha var. Nakit akım tablosuna baktığımızda evet çok ciddi bir negatif yazmış. Sonra yavaş yavaş toparlıyor. Bu da pozitif sayı ürettikçe artık işletme faaliyetlerinden nakit akışları daha da bir coşkunca gidebilir. Yani geleceğin sasası, yani şu an itibariyle günümüzün sasası, yani bir zamanlar sasa dönemini bilenler bilir. Şimdi tekneye geçtik. Arkadaşlar tekneye baktığımızda ben buradan otomatik bakalım istiyorum. Tabii ki bu arada anlattıklarımız katiyen yatırım tavsiyesi değil. Kendi yatırım kararlarınızı kendiniz veriniz arkadaşlar. Ya da bir yatırım danışmanıyla, SPK onaylı bir yatırım danışmanıyla çalışmanızda fayda var. Şimdi son 4 saatte baktığımızda özet olarak osilatörler ve hareketli ortalamalar ala dönmüş. Günlükte zaten özet nötrdeydi. Osilatörler al demiş, hareketli ortalamalar nötr vermiş. Son bir haftada da nötr nötr hareketli ortalama olarak al demeye devam ediyor arkadaşlar. Durumu bu. Son bir ayda zaten al al ve güçlü al da mesela. Hareketli ortalamalar, bunu söyleyeyim. Şimdi Tera'ya tekrar gelelim. Bir de rasyonel yatırımın yorumuna bakalım. Şimdi geldik. Arkadaşlar bakın günlükte trend pozitif olmuş. Şuralardayken de bir video çekmiştim. 141'e salabilir demiştim. 141 saldı. 141 artık önemli bir destek. Onu söyleyeyim. Ben şimdi burada Fibo'yu da değiştireceğim sizinle beraber. Şimdi yeni güncel desteğimiz 183 lira artı arkadaşlar. 183 lira destek, yukarıda direnç 225 lira. Şeyi de yedi şimdi. Volatilite bazlı tedbir sistemini de yedi. Bakalım götürebilecekler mi ya da gidebilecek mi? Şimdi baktığımızda şöyle %19 gibi bir prim daha olabilir. İlk majör direnç arkadaşlar 272 lira olacaktır. Burayı kırarsa 304 liralı seviyeler, 343 liralı seviyeler ve akabinde ve sonrasında 400'leri, 418'leri görme şansı var ki şu andan itibaren alan biri için %140'lara yakın kar potansiyeli olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben analiz olarak böyle varsayım ve senaryo yapıyorum. Fibo'nun sonu da arkadaşlar 946 liralara kadar gidiyor bu haliyle ama ben bu Fibo'ları şimdi yenileyeceğim. Şu ekranımızı, formatımızı bakın. Şurada mesela bir şey daha anlatayım bu arada. Şunu şöyle kapatayım. Yani bakın arkadaşlar şurada günlükteki şu trende bakın. Yani 73 liralardan başlamış. Yani 300 lira kadar gitmiş. Fibo sona gelmiş. Görevini tamamlamış. Bir düzeltme yapmış. Aslında burada bir Fibo daha çekmek gerekiyordu ama ben çekmemişim. Çünkü takip etmemişim kağıdı. Şimdi ama bakınız yani burada son altta 157 yatırımcı yanıltılmış. Daha da altına düşürmüş. Böyle gider gibi yapılmış. Bunlar hep çakalca taktikler arkadaşlar.
İşe yarıyor mu? Tabii ki yarıyor. Tahtacı işini yapıyor. Evet arkadaşlar, ben buradan kilidimi açıyorum. Ve şu tahtacının birçok kişiyi yanılttı ve 138'lere kadar tahtayı vurduğunu buradan görüyorsunuz. Şimdi günlükte trend pozitif oldu. 2 günlükte negatif ama hala. En az 2 ya da 3 günlükte orta ve uzun vade trend kovalayanlar için en az 2 ya da 3 günlükteki trendde pozitif olunca kağıda girme potansiyeli olabilir diyorduk mesela eğitim videolarında. Mesela buradan şöyle bir trend kovalayan biri 24 Mart 2025'te 11 liradan alsa mesela 300 liraları görüyor. 30 katı kar. Hadi diyelim göremedi bunu. Trend negatif oldu. Adam 11 liradan almıştı. Şuradan sattı diyelim. En kötü ihtimalle 157 liradan sattığını varsayalım. Ya arkadaşlar çılgın para ya. 11 liradan aldın, 157 liradan sattın. 15 katı kar abi. Yani böyle para hiçbir yerde yok. Evet. Şuradan da yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor. Tabi bozmazlarsa, tahtacı bunu görmezse. Tabi tamamen tahtanın ne kadar toplu olduğuna bağlı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi şuradan tuttum. Yukarı doğru giden bir şey var artık yani. Bakınız görüyorsunuz. Hatta şurayı şöyle de kesebilirim. Ya da mumların ucunu. Aslında çok saçma oldu bu. En az 3 mumun ucu değecek ama. Şimdi günlüğü alıp böyle yapmaya çalışayım. Pardon, 12 saatte aldık. Yani şu anda daha çok erken, dibin dibindeki sinyal dönüşleri, öncü sinyallerin öncüsü gibi düşünebilirsiniz. Bunu bir anlatmak istedim sizlere. 8 saatlikte zaten düşeni kıran yaptı RSI Combo. Onu da söyleyeyim. Buradan baktığınızda görüyorsunuz zaten. Görmek isteyenler ya da görüyordur burada. Bu şekilde arkadaşlar size böyle bir haber vereyim dedim. Havadis vereyim dedim. Oldukça ilgilisi olan bir hisse ve bir o kadar da küfür edip zarar etmiş olan da var bu kağıtta. Bu kağıt önemli bir kağıt. Özellikle yatırım menkul değer hissesi olduğu için de önemli. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardı. Taleplerinizle ilgili videoları da çekmeye başlayacağım. Mesela birazdan Manas'a bir bakmaya çalışacağım. Akın Bey'in talebi. Akın Bey bu kanalın en eski, en yeni ve bu kanala birçok üye kazanımında katkısı olmuş arkadaşımızdandır. Böyle değerli abonelerimiz var. Talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar hepinize bol şans, bol kazanç diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Ama burada da RSI komboya falan bakın yani. RSI falan yukarılarda. MACD'de pozitif sinyaller veriyor 8 saatlikte. Yani yine bir son gider ayak bir şeyler söyleyeyim dedim. Hepinize bol şans, bol kazanç. Umarım hepiniz güzel paralar kazanırsınız. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Beni video yaptı diye de kağıda üşüşmeyin arkadaşlar. Aman dikkat diyorum. Tamam. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.